Fotoğrafı
Bir Evren abi yardımcı
<laughs> Niye gülüyorsun? Çok tatlı.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Furkan'cığım gülüşlerin kalır aklımda.
Yok abi, telefonlar bir çekilebilir mi? Bir kayın abi.
Evet.
Profil kalıyoruz.
Yarın yokmuş gibi diyelim efendim. Birce Hanımcığım hoş geldiniz diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki. Ee, hangisi? <laughs> Şey, e, yani Halit ve Tuğba benim çok sevdiğim iki arkadaşım. Halit'le zaten birlikte çok çalışmıştık. Artık aile dostu e, mertebesindeyiz birlikte e, onlarla. E, Halit için çok önemli. Tuğba'yı da çok severim. O da çok sevdiğim bir arkadaşım. Hiç birlikte çalışma fırsatımız olmadı ama e, takip ettiğim, sevdiğim bir oyuncu arkadaşım. Merakla bekliyorum. E, bugün bir bölüm izleyeceğiz galiba. E, sonrasında sohbet edeceğiz. Böyle tatlı bir buluşma oldu. Hayırlı olsun, izleyicisi bol olsun.
İsim ne çağrıştırıyor sizin için? Yarın yokmuş deyince ne hissederiz?
Yani herhalde yarın olmayacakmış gibi yaşamakla alakalı bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Yani çok uzağa gitmeyeyim şimdi. <laughs> Bilmiyorum şimdi konusuna hakim değilim. Ee, izledikten sonra belki fikir sahibi olabilirim. Ama yani evet, yani sanki hani e, yarın yokmuşçasına yaşamakla alakalı ya da kararlar almak ya da hamleler yapmakla alakalı olabilir diye düşünüyorum.
Şu tam küpeleri sormak istiyorum. Biraz böyle ağır geliyorlar bana. Taşıması zor ama çok güzel taşıyorsunuz.
Yok, değiller aslında. Çok hafifler. Teşekkür ederim. Yani büyük olunca tabii insan ağır bir şeymiş gibi düşünüyorsunuz ama değil. Çok hafifler.
Bir, sizin için bir anlamı, bir özelliği var mıdır? Önemi var mıdır?
Ee, bu şey, e, bu sene Dragon senesi Çin e, şeyinde, astrolojisinde diye biliyorum. Tabii tamamen tesadüf oldu, takip ettiğimden değil. Buna böyle bir Dro- Dragon Eye ismi koymuşlar. Öyle özel bir şey yok.
Tasarım size mi ait?
Benim, ha, evet. Benim bijuteri koleksiyonumdan. Yan bastı şu an. <laughs>
<laughs> Aynı sorumun üstüne soru, <laughs> aynı soruyu sordu. Çok güzel olmuşlar efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İzleme için alıyoruz sizi. Buyurun.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Çok mersi.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.